Merhaba arkadaşlar, Burak Toilet Escape deneyin ilk bölümüne, yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle manyak bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Toilet Escape diye bir oyun var. Bu oyunda tuvaletten çıkmaya çalışıyoruz. Tuvaletten kaçmaya çalışıyorsunuz. Görüyorsunuz bir adet tuvalet kağıdı. Evet, tuvalet kağıdının imleç olduğu manyakça bir oyun. Böyle bokların arasında yuvarlanacağız herhalde. Neyse bilmiyorum. Play'e basalım. Basamadım. Play'e basalım ve basalım şu play'e. Ha, bastık. Evet tamam arkadaşlar. Şimdi beş tane tuvalet ee, bul gibi bir görev var zannediyorum. Çok çok acayip bir oyun. Aman ya Rabbi. Tam bir lise tuvaletine benziyor. Yalnız o boklu o boklu tuvalet aklıma geldi. Şuraya Mahmut sıçmış ve tuvaletin yarısı yamuk. Aman tanrım. Aman tanrım. Ne yazıyor burada? Fuş. Ha, fuş. Fuş. <laughs> Yalnız bu tuvalet niye?
You can run, but you can't hide.
Kim konuştu? Ya buraya kim sıçsın? Bu ne biçim tuvalet? Neyse arkadaşlar, burası bizim bizim lisenin tuvaletine benziyor. Liselerde arada gölgelerden bir şey çıkıyor. Neyse lise tuvaletleri. Ya arkadaş ne kadar tuvalet muhabbeti yaptığım bir video. Buraya kim sıçıyor lan? Bu nasıl bir yer ya? Hocam. Hocam siz misiniz öğretmenim? Öğretmenim vallahi tuvalete gelmiştim. Hocam. Hocam. Arkadaşlar bu bir korku oyunu biliyorsunuz. Aman tanrım. Orada bir ışık demeti. Ya arkadaş her yerde bir ışık demeti bilmem. Oğlum orada var ya, çok manyak şeyler olacak arkadaşlar, ben size söyleyeyim mi? Aa, hiç götüm yemiyor şu an oraya gitmek.
You can run, but you can't hide.
Bu konuşan kimse onun da Allah cezasını versin. Nasıl bir ses tonu var bunun ya? Arkadaş tuvaletin içinde durmadan birisi konuşuyor. Burası erkekler tuvaleti mi, kızlar tuvaleti mi? Ne tuvaleti burası bilmiyorum. Yani ayrıca zaten tuvaletin içinde biz ne ko... Arkadaşlar biz yemin ediyorum çok marjinal bir mekana geldik. Yani birazdan götümüze buzlu badem bile sokabiliriz. Burası ne garip bir tuvalet ya. Büyükler tuvaleti, ortancalar ve hobbitler tuvaleti herhalde bu da yani. Ya bir dakika, bu hangi okul? Öncelikle bu bir okul mu? Bura nerenin tuvaleti ya? Burası Mete'nin tuvaleti, Mete'nin evi olabilir. Baksana bu nasıl bir yer ya? üç, altı, altı cüceler. altı cücelerin tuvalet anasını. Abi ben hayatımda böyle garip bir korku oyunu da oynamadım ha. Tuvalette geçiyor oyun. Tuvaletten çıkamıyorum yemin ediyorum. Tuvaletten nereden çıkışımız da belli değil. Ya kardeş bu tuvaletin çıkışı. Aa, shift'le hızlı koşabiliyormuşum. Kim çekti sifonu?
We will flush you down.
Aa!
You cannot escape.
Allah cezanı versin paşa.
There is no escape.
Ho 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 ho. Bok kovalıyor beni şu an. Şu an beni bir bok kovalıyor sanırım.
Ha! Ha! Bir uçan bok. Uçan bir bok gördüm arkadaşlar. Peşimde uçan bir bok var. Okul müdürü mü bu? Bu bir okul okul müdürü peşime mi düştü şu an? Aman yarabbi, koşamıyorum da şu an. Tuvalet! Tuvalet! Aa, beni tuttu, bir şey oldu bana. Abla? Buradan, buradan geçebilir. Arkadaşlar gerçekten ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Tuvalette altımıza sıçtık herhalde en son. Bir daha bir dakika. Bir dakika, tuvalet kağıdıyla ne yapmam gerektiğini tam olarak anlayamadım. Bir saniye, şimdi şuradan hızlıca dalalım.
We will flush you down.
Bunu aldım. Tamam canım, sen durmadan sifonla alakalı zaten espriler yapıyor kendisi. Altıma sıçacağım. Affedersiniz, tuvalet var mı burada? Affedersiniz. Affedersiniz, bir çövdürebilir miyim? Ha şuradaydı değil mi lan demin? Ha tamam, iki. Zaten ikiyi buluyoruz arkadaşlar. ikiden sonra o işin rengi değişmişti.
There is no way out.
There is no way out. There is no way out'muş. Sen buranın bakıcısı mısın? Neysin bilmiyorum. Bok götürüyor senin mekanı, haberin olsun. Buraları bir temizle temizle. Pis karı. Pislik. Pislik karı. Abi burada hep takılıyor. Buraya gitmeyeceğim ya. Orada hep takılıyor. Orada bir şey var galiba. Yolun da sonu yok bu arada. Ya bu ne salak bir tuvalet ya. Arada bir fosur fosur. Galiba arkadaşlar tuvalete zamanında bir kız düşmüş. İshal olmuş, burada kalmış ve buradan çıkamayan bir aptal bir kızın başına gelen olaylar herhalde. Dur bakayım, şurada bir yerde bir tuvalet. Gözler kalbin aynasıdır. <laughs> Arkadaşlar bence bir şey diyeyim size. Burada zamanında biri çok pis sıçmış. O yüzden burayı kapatmışlar. Ya burası ne rezalet ya. Şunlar nerede ya? O yüzden burayı birisi kapatmış. Durmadan bizi burada, yani bir bok tarafından, bir parça bok tarafından kovalanıyorum gerçekten. Galiba öyle bir şey, bilmiyorum ama. Ay bir de kız geliyor. Ah, bir tane daha buldum, tamam. Güzel. Bir parça bok tarafından kovalandığım bir oyun oynuyorum arkadaşlar yani. Bu arada bu videonun altını lütfen sizden yorumlarda istediğiniz oyunları yazın. Onu istiyorum arkadaşlar. Yorum istiyorum bu videonun altına. Yorumlar no escape. Harbi, harbiden no escape çünkü tuvaletten çıkamıyorum yani. Kimse yok mu? Tuvalette kaldım, bok kokuyor burası. La demek ki salak nerede ya? Hayır çıksın karşıma, biz onunla bari hesaplaşalım artık. Arada da bizimkinin gözü mözü dönüyor herhalde, ne oluyorsa. Tamam gözler, onu anladık. Da burada göz möz yok canım benim. Beni ta nerelere getirdiniz ya. Okul ödemesi bize atar yapıyor bak, okulun buraları sıçıp batırıyorsunuz ha. Neredeyseniz çıkar mısınız lütfen? Neredesiniz? Lütfen beni çıkarır mısınız? Lütfen buradan çıkmama izin verir misiniz?
There is no way out.
Ha! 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 Ne oluyor? Ha! Ha! Ananı avradını sikeyim. Ay kaç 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 kaç. Kaç lan kaç. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ay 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 tuvaletin içinden çıktı, yemin ediyorum bokların içinden fırladı karı.
We will Always track you down. We will flush you down.
Arkadaşlar bu bir bok canavarı. Oradan gider misin? Lütfen oradan çekilir misin? Sifonu çekeceğim üstüne. Aa, arkadaşlar zamanında galiba tuvalete düşmüş bir kadın bu. Tuvalete düşmüş bir kız. Evet, onun mekanı. Dur bakayım şuradan ilerleyelim. Ne oluyor la? La yine mi geliyor? Duvarın içinden mi geçiyor?
There is no way out.
Aman yarabbim. Duvarın içinden geçiyor. Dur. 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 Ha, ha, ha. Dua mı ediyorsun şu an? Bu hiç yeri değil. Senin tipini sikeyim. Bu nasıl bir tip la? Çekil. Ya arkadaşlar böyle bir rezalet olabilir mi ya? Gerçekten böyle bir rezalet olabilir mi ya? Tuvaletin içinde bir kadın var ve peşime düşmüş bir kadın bu yani. Tuvaletin içinde peşime ne, ne amacı ne yani?
We will always track you down.
Söylesin biz çözelim o zaman neyse problemi. Ben anladım ama tuvalette peşimde gelmeler falan. Yani çıkma teklif etmek istiyor bana. Ama bunun yeri tuvalet değil bebeğim yani, anlatabiliyor muyum? Bunun yeri tuvalet değil yani. Bunun yeri tuvalet değil. Sınıfta seninle görüşelim şapşal. <laughs> Manyak. Sadece tuvaletten çıkamıyorsunuz ve bu bana, bu bana, bana harbiden bana sukabiliyet kurvaydına hoy puti. Bu harbiden beni çok deli etti, uyuz etti çünkü tuvaletin içinde gezip duruyorum yani. Kendi hayatımda bu kadar tuvalete gittiğimi zannetmiyorum ve bu video tuvalette geçiyor. Bu harbiden çok saçmaymış ya. Tuvalette durmadan bir tane kadının ta tecavüzünü oluyorum, tacizini oluyorum ve başka hiçbir şey yaptığı yok. Kadın bir kudurmuş. Okul tuvaleti burası büyük ihtimalle. Bilmiyorum, bana çok okul tuvaletlerini anımsattı. Durmadan peşimden gelen bir kadın var. Hocaya mı şikayet etsek, ne yapsak öğretmen? Baba baba şu duvarın arkasında galiba bu abi müdür. Çık lan oradan. Çık oradan, çık çık. Vallahi arkadaşlar kimse yok. Durmadan aynı yere dolanıp duruyor. Sıçarım böyle işin içine ha. Tuvalet. Minik küçük tuvalet. Sallanan tuvalet. Neredeymiş klozetim? Klozet. Arkadaş klozet arıyorum ya. Hanimiş klozet? Hanimiş onun şeyi. E, neydi o? Şey... E, şey su şeyi. Su minik su şey, o götümüzü yıkadığımız su şişesi. Ne o su şişesi değil. E, fıskiyesi su e, ah, e, bir dakika, o karıyı bulup o karıyı döveyim arkadaşlar. Nerede bu karı? Nerede lan, tırnakları uzatmışsın, çapa gibi yapmışsın seni manyak karı seni. Nerede lan bu karı? Çık lan ortaya. Aaaa! Döndüğüm yere bir daha. Oo. Oo. Oo, dur dur. Dur, orada demin bir şeyler oldu. Demin gördünüz mü?
You can run, but you
You gonna run. You gonna run it su kabiliyet peace. Arkadaş işemek için sıraya girip yani küçük elli kuruş diye beni soktunuz. elli kuruş ucuzdur diye girdim. Kimse yok burada, yemin ediyorum. Büyük bir lira küçük elli kuruşa inandım ya. Hey! No escape. Tamam, no escape. Okey tamam, kaçış yok. Tamam, sıçacağım. O, oy bir an klozetten korktum yemin ederim.
we will always track you down.
Take down. Abi demin klozeti gördüm ve klozetten korktum. Evet arkadaşlar, klozetten korkuyor. Bu oyunu video <laughs> <laughs> Bu videoyu izleyenler artık tuvalete yalnız giremeyecek arası. Ama tuvalette beni bir kadın kovalıyor anne falan diye öyle diyor, düşünsene. Baba tuvalette bir kadın var ve beni kovalıyor.
We will always track.
Güzel karıysa getir yavrum. <laughs> Oğlum baktı ki ha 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 aman Allah'ım.
We will flush you down.
Ho ho, birden olunca korkuyorsunuz arkadaşlar gerçekten, hani birden gelince birden gelince bir insanda bir tırsma durumu oluşuyor. Evet, onu şu an fark ettim. Abi burada zaten pisuvar da yok, dikkat eder misiniz?
You can't hide from us. You can run, but you can't hide.
Saklanmıyorum sizden. Çıkın karşıma. Çıkın. Çıkın. Çıkmadılar. Peki. Abi bok, bok bir kadından kaça kaça bir hal oldum. Vallahi arkadaşlar galiba bulamayacağız. Dur bakayım şu tarafa gidelim. Vallahi arkadaşlar ben yalnızca zannediyorum üç tane bulabileceğim. Bir tur daha. Aha bulduk bir tane daha. Heh. Heh. dört.
There is no escape.
There is no escape. There is no escape. There is no escape. Vallahi arkadaşlar there is no escape falan diyor. Başka bir bok dediği yok bunların. Bunlar var ya babadan olan nesil ha.
You cannot escape.
Bunların anasını avradını bu... Abi nerede bu? Sifonu bana
There is no escape.
durmadan there is no escape.
We will flush you down.
Ha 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 ha. Oraya gitme, oraya gitme. Orada hiç iyi şeyler yok. Aa. Şu tarafa doğru bir bakacağım lan. Bir şey yok.
You cannot.
Şimdi arkadaşlar aha aha boklu uçan kadın oradan geziyor.
You cannot escape.
Dur şuradan koşalım. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ha aman Allah'ım. Fuş hu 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 hu. Hızlı bir şekilde sifon. Hızlı bir şekilde sifonu çekmem gerekiyor. Ne diyorum lan ben? <laughs> Arkamda şu an, arkamı dönersem ağzıma yüzüme sıçacak. Ama bir tane kaldı. Burada da ölmek istemiyorum ben. Ha ha ha. Arkamda kovalıyor beni. Ay bir bok tarafından kovalanıyorum.
There is no way out.
Ha, ha. Ha. Abi durmadan değişik odalara geliyorum. Dur lan burası geniş bir oda çıktı. Ya şu bizimki arada yorulmasa keşke. Durmadan yardırsa ya. Abi nerede bu ya?
You can't hide from us.
Ha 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 ha. Tamam oradan değil şuradan. O zaman anladık. Şuradan şuradan yola devam. Ha ho. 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 Son anda çok korktum la. Son anda çok korktum amına koyayım. <laughs> Arkadaşlar son anda birden çok korktum ya. Arkadaşlar hayatımda ilk kez bir tuvalette bu kadar korkuyorum. E, ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu videonun altına lütfen bol bol yorum bekliyorum. Tuvaletten çıkamıyorum. Tuvaletten çıkamıyorum. Neyse bu videoyu izlediğiniz için istediğiniz değil. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu videonun altında yorum bekliyorum. Tuvaletten çıkamadım ve altıma sıçtım.